Bomonti Bit Pazarı Perşembe günü akşam.
Beğendiniz mi?
Pardon. Şöyle bir geçelim. Arkadaşlar tezgahlar o kadar full ki yerlere kadar şu anda yayılmış durumda. Ayakkabılar vesaire, cep telefonları sağ tarafında. Hemen içeriye bir girelim. Çok fazla bir yoğunluk var içeride şu anda. Aşırı bir yoğunluk var bugün.
Vay abi hoş geldin.
Selamun aleyküm. Nasılsın, iyisin?
Şampiyon Trabzonspor.
Eyvallah. Çok güzel.
Doğru söyle ya.
Güzel güzel.
İyi geç geldin.
Buralardayım. Geleceğim. Arkadaş. Ya bu tezgahtaki ürünler kaç para?
Baba üç yüz elli iki yüz lira, tişörtler yüz lira, indirim var bu hafta.
Tişörtler yüz lira.
Şampiyon Trabzonspor. Göster şunu, göster.
Bak iki parça burada elli lira.
Göster şunu. Beni de göster. Bay bay.
Eyvallah.
Beklerim.
Burada parça başı ürünler otuz T L. İki tane alırsanız elli lira. Hemen sol tarafa yanaşıyoruz. Selamun aleyküm. Yayın bitti. Halaya devam. Arkadaşlar bu hafta bayağı bir yoğun. Selamlar. Hemen burada spiralleri, el şarjlarını gösterelim. Fiyatlar bin dört yüz liradan başlıyor. bin yedi yüz, bin sekiz yüz, iki bin iki yüz o civarda devam ediyor. Sağ tarafta hemen bir lokma takımı var.